Peki tamamen unuttun mu?
Gel vazgeçelim hiç zorlamadan.
Evet. E, ben kendim için olsaydı aslında unutmazdım.
Sen haklı Selim, ben yorgun adam.
Çünkü e, iyi hissettiren insanlar bağımlılık yapar.
Bir yer bulalım
Anladın mı? Mesela ben Disney Alaca teşekkür ederim.
dünyadan uzak, bir yer bulalım dünyadan uzak.
Ya iyi hissettiren insanlar bağımlılık yapar. O insanlar mesela ben insanları iyi hissettiriyorum ki sürekli yerime geliyorlar. Anladın mı? Ama ben o insanları kötü hissettirdiğim zaman, onları kötü etkileyecek şeyler yaptığım zaman zaten yayınıma gelmezler. Öyle bir olaydı. O zaman iyiydim ama ondan sonra çok farklı şeyler oldu.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde.
Yani e, ben primci bir insan olsaymışım cidden ağzımı açarmışım. Ben hala nasıl sustuğumu ben de şey yapıyorum.
Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım
Böyle yani.
Özdemir Kol olayı
E, tabii insanlarla güzel anlar yaşayabilirsin.
dünyadan uzak, bir yer
Mesela atıyorum sucuk, ben şu an burada su içiyorum. Anladın mı?
Hı hı.
Bu suyun bir
bulalım.
Sana geri dönerse kabul eder misin?
Çok zor. Çok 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 zor.
İmkansız değil yani.
İmkansız. İmkansız tabii ki de. Ben bu kadar yani bak tek ben üzülmedim, anladın mı? Bu kadar insana böyle şeyler yapıldı.
Hı hı.
Hani benim sırf beni sevdiği için insanlar dışlandı. Takipçimiz az. Az kişiyiz diye çok hor, yani kötü görüldük, anladın mı? Ö D C F C değildiği zaman tabii linç gene biliniyordu ama hani sürekli böyle bir şey kafasındaydı herkes. Böyle ezme kafasındaydı, anladın mı? Ama bükemediğim bileği öpeceksin diye bir laf var. Biz her zaman doğru olduk. Kimse de benim söylediğim şeyleri yalanlayamaz. Yalanlayacak varsa da konuşabilir burada. İsterse alırım yayınıma. Kim olursa olsun. Böyle yani. Ben